Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar. Uzun bir zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Bazı eksikliklerden dolayı, bazı sebeplerimden dolayı bayağı uzun bir dönemdir, bir sene, 1,5 senedir bir video atmıyordum. Artık nasip olursa o eksikliklerimi tamamladım. Şimdi de inşallah ara vermeden güzel videolarla, güzel paylaşımlarla sizlerle beraber olmaya devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi millet arkadaşlar zeytin istiyorlar hep. Zeytinin de hemen hemen sonuna doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Yine nereden baksan milletin 15-20 günlük daha, bir ay daha falan zeytini var. Şimdi Ahmet amcamızın zeytinlerini sarmaya gidiyoruz. Zeytinleri sarıp fabrikaya indireceğiz. Yani bugün nakliye işi, nakliye görevi bizleri bekliyor. Ve eğlenceli bir video çıkarmaya çalışacağız. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şu anda köyden 3 kilometre veya 4 kilometre bir yukarı köye çıkacağız. Muhtemelen 35-40 çuval arası, yani 1,5 ton civarı bir yükümüz var. Şu anda ham yola girmiş bulunmaktayız. Yani bahçe yoluna. Yolumuz öyle çok fena bozuk değil. Yeni grader falan geçti. Güzel bir yol düzenleme çalışması vesaire yaptılar. Geçen bir hafta önce karlar falan yağdı. Yani bizim buraya kadar falan indi. Yani rakımımız ortalama 300-350 rakımlardayız. Yani çok aşırı yüksek bir yer değil ama öyle olmasına rağmen bayağı güzel kar yağdı. Kuzey yerler, güneş fazla görmeyen yerler hala da erimedi. Normal arabalar pek inemiyor aşağıya. Şurada ileride bir buz var. Bakalım kırdık vesaire dediler ama dün geldim. Dün bir ton yükle traktör çıkamadı. Dışarıdan bir arkadaş geldi. Başka bir arkadaş geldi. Çekiverdi sağ olsun bana traktörüyle. Yani tehlikeliydi dün ama bilmiyorum şu anda nasıl. Kırdık falan dediler ama bir bakalım yani kırmışlar mı kırmamışlar mı? Yani kırmadılarsa bugünkü yükümüz daha ağır olacak. O yüzden belki sarmayabilirim. Bakın şurası Yani çok tatlı bir meyil yokuş hemen. Ama burası dün bayağı bir buz yaptı. Buz yapmasının sebebi yani hiç güneş görmüyordu burası. Bugün iyi bir kırmışlar yani, güzel olmuş şimdilik. Yani öyle bir sıkıntı çekmez. Dün dediğim gibi 1,5 ton, 1 ton, 1,5 ton gelmedi yanlış bilmiyorsam. 1 ton yükle çıkamadım. Diğer traktörle. Bugün inşallah öyle bir zorluk vesaire yaşamayız. Ahmet amcayı bir arayalım. Alo. Oğuzhan. Bu musluğun yanından sola mı döneceğim, ileri mi geleceğim? Ha, yolun üzerindesiniz o zaman. Tamam, göreceğim sizi. Doğru geliyor. Tamam kardeşim. Biraz daha ilerideymiş galiba. Dümdüz gel dediler. Bakalım şimdi gidiyoruz. Traktörümü daha önceki videolarda biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Kısmet 58E modeli. Bizim işimizi fazlasıyla falan görüyor. Tabi yolda biraz ağır gidiyor. Yani yolda diğer traktörler gibi seri şanzıman değil, Carraro şanzıman. Ağır şanzıman.
Var abi.
Fazla mıdır?
Tut olsan.
Fazla mıdır?
Fazla olanı var.
Ortaya atacağım bir daha.
Atalım.
O gel ya.
At bakalım. Bırak dayıcım. Tamam. Geri gelmeye gerek yok zaten.
Bu çuvalları mağazaya koyalım. He. Hop. Aslan Bey gibi. Aslan Bey gibi nasıl çalıyor abi. Hayır uzaktan yakın.
Lö, lö.
Yarıyı geçtik ne? Peki yarıyı geçtik ne?
Geçme mi lan? Geçtik ya.
Bu çuval en az 65. Şuraya bak. Oğuzhan belini doğrult, genç adam böyle mi oluyor?
Manyak mısın ya? Benim ağrıttı o.
Kaldır bakayım çuvalı da.
Tamam 65.
Abi 10, 20, 25, 26 çuval oldu. 10 çuval mı kaldı yedi?
Yok.
3, 6, 9 daha.
9, 35 çuval.
9 mu?
22 çet.
Aleykümselam.
Bu işin doğayanı biziz ha.
He?
Bu işin doğayanı biz miyiz? Erkutçular.
Hadi at bakalım.
Sen buraya geçiyorsun hoca ya. Çengel yok mu?
Senin beygir kızı Ahmet amca. Maşallah.
Şekerci oğlum ben. O kadar çuval oldu. Ben onları bilmem. Çuval benim çuvallar böyle. Demiyor. Kaldı 3 çuval.
Tamam değil mi?
Bağlanalım mı? Yani kaç çuval kaldı? 2 çuvalımız kaldı işte. Bağlanacak yük yok. Kaç Ahmet abi? Ahmet abi kaç?
Tut. Hop. Yavaş.
Toplam kaç çuval dedik? 30, 35 değil mi?
35.
Ya 10, 20, 30, 35.
Ha.
Tamamdır. O zaman 2 ton, 2 ton civarı yük var.
Gel karıma o demiş zaten. Atılı bu hindi bizim de.
2100 kilo.
2200 kilo aynen. Hadi bakalım.
Ha? Gel karıma o demiş atarsan bunu de.
Ayarlarız. Güğümleri var. Zaten seninki şeyde kalacak. İpimiz kalmasın. Tamam.
Yallah. Tamam abi.
Çıkın bakalım. Çık sen Romo çık. İç etme müldü etme. Ha bir il beygir götürecek değil mi?
He.
Ha.
Tamam o zaman. Gel madem sen.
Köpeğine çuval al. Çuval.
Oğuzhan görüşürüz.
Görüşürüz abi bunu.
Allah'a emanet. Arkadaşlar yolu koyulduk şimdi. İşimiz bitti. Ahmet abi bu tarafı gel.
Tamam abi.
İlk marşı basalım hadi bismillahirrahmanirrahim. Çık amcam.
Diyor salsın bakın diyor. Ben beygirin yürümün bakayım.
Benim beygir yürümesi güzeldir.
Seni diyorum ben bir beygir alıveren diyorum. Almıyorsun. Beygir veren sana.
Ben beygir bilmem ya, beygir.
Manyak mısın sen? Taksi biner gibi olur la ya.
Üstünden atar abi beygir beni.
Tabi olsun taksi biner gibi olur.
Vallahi.
Pek güzel olur, zevkli olur.
Rahman alalım alırsın ya.
Rahman var ya bunda.
Var mı?
Neyin diyor? Övümüz geç sonucu ediliyor.
Ben tamam, yukarıda yol veririz.
Övümüz geç sonucu ediliyor.
Rahman'ın yürüyüşünü seviyorum böyle bak. Hem koşuyor hem böyle yürüyor.
Çok kere çok çok güzel gider bu.
Çok çok tatlı bir yürüyüş oluyor Rahman'ın ya.
Salıverdim baba şimdi önce giysi. Pek geri. Sal de sal de.
Ozan sal sal.
Sal. Salıver.
Salıver hadi.
Manyak herif ya. Salmıyor ko. Güzel salıvermedi. Ben olsam onu fırtına yapardım o beygire.
Değil mi? Ama maşallah hayvanın maşallahı var.
Çok güzel gider o ya.
Yüklü nasıl Ahmet amca?
Yarım belinden sap. Çoğulları görmüyor musun sen ya?
Değil mi? Ya hayvan güzel maşallah. Bedeni de iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köylerde hala da at kullanmaya devam ediyoruz.
Al diyor bak bu. Çok güzeldir o ya.
Ya yürüyüşü güzel.
Hayvan güzel.
Yürüyüşü maşallahı var. Evet dostlarım, şimdi yükümüzü sardık. Şu anda dönüş yolundayız. Ahmet amcamızı evini bıraktık. Fabrikaya doğru ilerliyoruz. Oradan sonra bir arkadaş aradı, bir amcamız aradı. 80 çuval yükü varmış. Yani ortalama yine 4,5 ton falan. Zeytin o da. Onu saracağız. Onu da fabrikaya getireceğiz. Muhtemelen ondan sonra zaten işimiz, yani bugünkü işimiz bitmiş olur. Kameranın şarjı az. Yani görüntü alabilirsem diğer seferde de görüntü almaya çalışacağım ama görüntü alamazsam bakalım bugün tek sefer bir video atmış olurum.
Evet sevgili dostlarım, şimdi diğer yükümüzü sarmaya geldik. Burada 55-60 civarı bir yükümüz var. 55-60 çuval. 3,5-4 ton civarı falan. Şu an ham yolu girdik zaten. 15 dakikaya 10 dakikaya falan muhtemelen varırız. Şu an rampaya geldik. Burası biraz rampa. Burası rampa olması rağmen burada bir sıkıntı çıkartmıyor. Ama ileride biraz daha pis ve böyle kaba olduğu için traktör patinaja düşüyor. Orası biraz sıkıntılı. Bakalım inşallah oradan çıkabiliriz. Bir zorluk çıkartmaz bize. Amcamız buraya ATV ile gelmiş. Bakın. Güzellik. Orada büyük daha hazırlanmış. Yakında oraya gidiyoruz. Bu Yusuf amcamız bizim. 70-80 yaşında ama hala da bu işten vazgeçmiyor. Yani gerçekten helali var. Maşallahı var. Allah uzun ömürler versin. Bu da hanımı galiba. Dediğim rampa burası arkadaşlar. Buradan biraz zorlanacağız çıkarken. Yani ama şey olarak, yolun durumu olarak şu anda iyi gözüküyor. Bakalım inşallah. Çakıl taş olduğu için zemin tam toprak değil, çakıl taş olduğu için onu traktörü zorluyor biraz. Ağır yüklerde vesaire zorluyor. Bu abimiz ağaçları dilek ağacı gibi etmiş. Kırmızı kırmızı çuvallar al. Al. Kırmızı çuvallar bağlamışlar ağaçlara. Yabancı kuşlar falan gelmesin diye, ağaçlara domuz falan zarar vermesin diye. Evet, buradan sağa dönüyoruz. Şuraya aşağıya. Hop. Tekli dönemedik. Böyle şey olamaz. Çıkarken inşallah döneriz tek de. Bakın burası da bayağı rampa. Ve dar.
Arkadaşlar beni Instagram'dan, Facebook'tan, diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında hepsinin linkini tek tek bırakırım. Oradan bulmanız daha rahat, daha basit olur. Zeytinyağı, incir, kestane, bal vesaire ihtiyacı olan arkadaşlar beni sosyal medya hesaplarından ulaşırsa her türlü yardımcı olurum. Kargoyla da gönderirim, yani anlaşmalı kargolarımız var. Şöyle söyleyeyim, üretimi, zeytinyağı üretimi kendimize ait, fabrikamızda kendi mahsullerimizdendir. Yani hiçbir sıkıntı, hiçbir şekilde bir sıkıntımız ve hiçbir şeyde bir sıkıntı olmaz yani. Nereye analiz ettirirseniz ettirin %100 saf doğal zeytinyağı. Yani muhtemelen ortalama olarak şöyle 0,7 ile 1 asit arası asit oranları var. Yani 1 asit pek gelmez. 0,5 ile 0,7 dizem arası asit oranları var. Yani her şekilde yardımcı olurum. Fiyat olsun, zeytinyağın şeyi olsun, kalitesi olsun yardımcı olurum. Çuvallarımız bunlar arkadaşlar. Zeytin çuvallarımız. Saracağız şimdi. Ve buradan sonra bu seferimiz son. Bir sonraki videolarda tekrar yine eğlenceye ve aksiyona devam. Ve şu anda buradan döneceğiz. Nasıl döneceğiz tam bilmiyorum. İpleri mi atalım önce? İpleri mi atalım? Baştan atalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi yükümüzü sardık. 55-60 çuval kadar bir yükümüz var. Şöyle göstereyim. İleride iki tane bir yokuş var çıkacak. Çıkacağımız. Yani rahat çıksın diye yükü biraz önlü yaptık. Şöyle göstereyim sizlere. İnşallah rahat çıkarız. Yani çıkamayabiliriz, belli olmaz. Bakalım. Size iyi seyirler, bana hayırlı yolculuklar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah. Kontağa basıyoruz. İnşallah ileride sıkıntı çıkartmaz araba. Yani sıkıntı çıkartırsa tam akşam ezanı vaktinde bayağı uğraşmış olacağız. Hayırlısıyla sağ selamet varırız yani. Yani çok aşırı da acele etmek istemiyorum. Yollar lagalı. Romorku deviririz falan. İnadına önlü yaptık yükü. Havale oldu biraz. O yüzden tehlikeli yani. Buralarda şimdilik sıkıntı yok. Şuradan takviye de alalım. Ya Allah. Arkadaşlar kameramın şarjı az. Kameramın şarjı az olduğu için belki şarjı biter, yani görüntü alamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Yani bir sıkıntı olmazsa inşallah devam ederim yani. Görüntüleri.